Değerli SavunmaTR takipçileri hoş geldiniz. Bugün Pendik Marina'dayız. E, bilinçli silah kullanımının adresi Poligon Marina geldik. Burada bugün çeşitli yerli üretim silahlarımızı deneyeceğiz. E, bilinçli silah kullanımının ne olduğunu size anlatmaya çalışacağız. Bugün bize Burak hocamız eşlik edecek. Kendisi bu alanda uzman bir eğitmenimiz. O bize silah kullanımının ne olduğunu, bunun nasıl bilinçleneceğini, bizim de nasıl kullanmamız gerektiğini bize aktaracak. Ee, bize kapılarını açtığı için Poligon Marina'da tekrardan teşekkür ediyoruz. Ben sabırsızlı, sabırsızlanıyorum içeri poligona geçmek için. Başlayalım. Artık poligondayız. Şimdi yanımızda Burak hocamız var. Kendisi ateşli silahlar uzmanı. Bize buradaki ürünlerimizi tanıtacak. Ürünlerin ne olduğunu bize anlatacak. Ee, ben çok fazla uzatmayayım sözü. Hemen Burak hocama bırakayım. Burak hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
<laughs> Bizler deyiz, çok sağ olun.
Sağ olun.
İşte heyecanlıyız. Sizleri ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, bugünkü burada e, yerli silahlarımızı tanıtmak için buradayız. Ee, daha önce hiç atış yaptınız mı?
Ya çok amatörce birkaç kez yapmış oldum.
Amatörce.
Ya, e, poligona daha önce gitmişliğim vardı ama e, bir eğitim almadım bu konuda.
Hı hı. Hay hay. Ee, bu eğitim açısından yani bilinçli silahlanma ile alakalı e, poligonlar bunun için en uygun, en ideal alanlardır. Buralarda uzman eğitmenler eşliğinde e, atış yapabilir, e, keyifli atışlar yapabilir, sportif atışlar yapabilir, hareketli atışlar yapabiliriz. E, bunun haricinde de e, tek sadece bir önerim var herkese. Atış esnasında silahla geri dönüş yapmayalım. Başka da bir şey istemiyorum. <laughs>
Evet e, Burak hocam, şimdi e, ürünlerimiz çok güzel bir şekilde bize bakıyorlar.
Evet.
E, ben de merak ediyorum, izleyiciler de eminim merak ediyorlardır. E, nedir ürünlerimiz? Onlardan ufaktan başlayalım.
Şöyle e, ufaktan bir tanıtalım. İlk başta elime gelen ilk silahım e, Canik Combat. E, şarjörü yok. Namlu yatağı temiz ve güvenli ve emniyetli kör noktaya bakmakta birincisi. Amerika'da ödül almış bir silahtır. E, el ergonomi, isabetli atışlar içerisinde e, en gö- gözde, en gözde silahlardan bir tanesidir.
E, Canik tamamdır hocam.
Şimdi sarsılmazı küçükten bir arz edelim. E, şarjör boş, içerisi boş, el, elle ve gözle inceliyorum. Silahım kör noktaya bakıyor ve güvenliyiz.
Burada kör noktaya bakması, e, siz eğitmenler olarak şu anda e, buraya bakıyor. Bu arası herhalde kurşun geçirmez.
Evet, e, ama güvenli bölgeden ziyade silahımın ucunun hiçbir e, canlıya doğrultmadığımı göstermek için kör noktaya doğru bir uzatmam gerekiyor.
E, güvenli bölge burası. Eyvallah, tamamdır.
Birincisi. İkincisi polimer bir silahtır. El ergonomiği çok rahat bir silahtır. Glock'tan e, esinlenilmiş, birazcık da Walther'le karışık bir silahtır. Ortaya çıkmıştır. Güzel bir yerli bir silahımızdır Canik'ten sonra. E, hemen ardından Trabzon silah sanayisine geçmek istiyorum. Full çelik bir silahtır. Polimer bir kesinlikle değildir. Zig on dört.
Trabzonların ürettiği ve genelde çok gözde bir silahlardan bir tanesidir.
İşlemesi de çok güzel duruyor hocam.
İşlemesi de vardır, ahşaptır.
Hı hı.
Ee, kişinin yani kullanıcının yani kullanıcıya göre ahşabı ya da işlemeleri kendi e, özelliklerine göre değiştirebilirler, istek ve arzularına göre. Ve benim en çok uzun atışlarda kullandığım silahlardan bir tanesi Canik S F X'tir. Şarjörüm boş. Namlu yatağım elle ve gözle inceliyorum boş ve güvenli noktaya bakıyor ve uzun e, bir silahtır diğer bir silahlara göre. Şöyle bir Canik Combat'la e, göstermek istiyorum. Şöyle.
Karşılaştırdığımızda burada bir e, belli.
Birazcık daha uzun. Bu sportif atışlar daha ön planda geliyor.
Hı hı.
E, kullanış açısından da şöyle bir ayrı, burada bir e, sürgü pimi vardır. Genelde sağ eli genelde bırakmamamız lazım atışlarda. Şarjör değiştirirken de e, normal sol eli kullanmak sol eli kullanmak daha faydalı ve şuradaki bir çıkıntı vardır. Bu ayrı bir özelliktir. Sol elle sürgüyü o düşürmek için e, daha pratik bir yoldur.
Burada ufak bir teknikte görmüş olduk. Burada peki solaklar için e, yapılan bir şeyler, yapılanlar neler ya da bunu bir solak kullanacak olsa nasıl kullanacak?
E, var. Bu Canik'in S F X'i. Şu an en son çıkartılan S F X Mete versiyonu vardır.
Hı hı.
Hem sol e, at, el ile, sol atıcı ile rahat ister sol ister sağ el ile e, atış yapabilme imkanı var. Bir Canik de buradan bu yüzden güzel bir e, başarıya imza attı.
Ha, aynı ebatta duruyor.
Evet.
Aynen.
Evet. No, normal atış aynı. Normal diğer elimizde de alabiliyoruz. Sol atıcılara göre sağ veya sol, yani hiç engel yok. İsteyenler alabilir gönül rahatlığıyla. Bunun haricinde şöyle bir Trabzon'un bir kırk beş kalibrelik bir silahımız var. Full çeliktir. Ee, şarjör hani yatağın boş, namlu boş ve kör bir noktaya bakıyor. Bu da full bir çeliktir. Ayrı bir özelliği vardır. Çıkan bir ses daha böyle insanları cezbedebiliyor.
Çok güzelmiş hocam.
<laughs> Normal, normal aynıdır.
Bir daha yaparsanız.
Diğerlerini pek bu kadar e, çok silah ses çıkar ama bir, bir tık daha az çıkabiliyor.
Bu belli ediyor kendini birazcık.
Bu, bu biraz ağır abidir hani benim o düşüncemde.
Aynen.
Ee, güzel bir silahtır. Bunların tabii tepmesi de ona göre diğerlerine göre farklı.
Hı hı.
Hatta şöyle göstereceğim. Ee, biri kırk beş kalibre, biri dokuz on dokuz. Aradaki fark bayağı kendini belli ediyor.
Evet. Buradan böyle gösterelim. Direkt e, ne kadar anlaşılacak bilmiyorum ama e, diğerlerinin aldığı da bu arkadaşlar.
Kesinlikle. Hatta şöyle daha yakından şöyle bir göstereyim. Ee, şöyle göstereyim. İkisinin namlu ağızları bile daha bir genişti. Biraz bilmiyorum oradan nasıl gösteriliyor.
Hmm.
Aradaki farkı daha rahat anlayabiliyorsunuz.
Bu çok Gerçekten ağır abiymiş bu.
Ya kırk beşlik e, bir eski bir ekonomi bakanı vardı. Onunla bir, konu- e, bir görüşmüştüm. Bana hep şey derdi, hani bir e, gerçekten bir, bir silah almak istiyorsan kırk beşlik alman lazım diye. İşte e, ağır abi silahdır, kendini belli eder falan filan diye. Böyle güzel bir anımız olmuştu. E, silahlarımız şu anlık bunlar. Küçükten bir atışa başlayalım isterseniz.
İşin en heyecanlı kısmına geldik. Şimdi atışa geçeceğiz.
Evet.
Hocam, vallahi çok heyecanlıyım ben.
Heyecanlı mıyız?
Kulaklığımız, gözlüğümüz hazır. Ben bayağı havaya girdim.
O zaman başlayalım. Şimdi sana Canik S A vereceğim.
Başlayalım. Tamam.
Güzel bir silahtır. Ee, silahım boş. Kör noktaya ateş ettim. Önce bir başlayalım. Şimdi silahım her zaman öncelikle kör noktaya başlayalım. Kameramana arkadaşı da <laughs> emniyete alalım birincisi. Öncelikle sağ atıcı isek elimizi güzelce yerleştirdik. Atış parmağım her zaman dışarıda olacak.
Evet.
Birincisi. Yardımcı elimi ise baş parmağımı kaldırdım. Şurada bir aralık var. Elimin ayasını ve bu şu baş parmağım da hedefi gösterecek şekilde kavrayarak silahımı hedefe doğru uzatıyorum.
Şu şekilde hocam.
Evet. Sol baş parmak biraz daha ileride olursa evet, çok güzel. Ayaklarımız genişliğinde açık. Eller dik.
Kırıyor muyuz?
Ee, çok hafif, çok hafif kıracağız. Şu an temel atış hani yapıyoruz. Hı hı. Taktikal atış yapmayacağız. Birincisi. İkincisi e, genelde hani e, asıl iyi atış çift göz atışı olanır ama biz yine tekli olanı yapalım şu an, hani temel seviyesi. Burada e, göz, gez, arpacık ve hedef vardır. Şimdi burada ufak bir antrenman hani yapalım. Gez arasından arpacığı görüp tam ortaya doğru bir nişan almanı istiyorum senden. Her şey duruş, tutuş güzel. Kollar dik. İki siyah arasından arpacığı net görmeni istiyorum. Hedefin bulanık olacak, yani flu. Bunun sebebi ise de yaratılış gereği bir insanoğlu aynı anda iki şeyi net göremez. Evet, şu an içi boş.
Tamamdır hocam.
Evet, hazır. Şimdi hafif şöyle atıcılarla ben uğraşmamak adına şöyle hafif dışarıya doğru çapraz yapalım. Güzel. Şimdi oradaki adamın tam ortaya doğru nişan alıp küçük bir atış yapmanı istiyorum. İçi boş. Evet, olay bu. Değişen hiçbir şey yok ve bravo, işi öğrendin. Seni buraya e, işe alabiliriz. <laughs>
Eyvallah hocam.
Gerçek atışa başlayalım. Hazır mıyız?
Hazırız. İnşallah hazırızdır hocam.
Şimdi şuradan mermiye gerek kalmayacak. Bir üç tane bir atış yapalım seninle.
Tamamdır.
Şimdi üç mermiyi takalım. Ve senden bir şey rica edeceğim. Her atıştan sonra insan insanız hani ve silah her zaman hedefte olsun. Bu çok önemli bir ayrıntı.
Evet. Kusura bakmayın.
Ee, önemli değil. Ee, her atıştan sonra ateş ettim, bam. Silah hemen indirme. Hep hedefte kalmanı istiyorum. üç atış yapacağız. Bam. Arpacığı gör, bir daha ateş et, ezerek bam. üç atışı böyle yapacağız seninle.
Hedefte kal diyorsunuz.
Evet. Şimdi ben silahını alayım.
Tamamdır.
Kulaklığını takmanı istiyorum.
Gerçek atış yapacağız. Şarjörü taktım. Az önceki anlattığım gibi atış parmağı üstte, silahın namlusu hedefte. Benim gösterdiğim gibi avuç içi ve sert çekip bırakmanı istiyorum. Şimdi gerçek atışa hazır. Nişan almanı istiyorum. Silahın ucunu hiçbir yere çevirme. Yardımcı elinde yerleştir.
Tam karşısına geçeyim hocam.
Evet, tam ortaya doğru.
Şöyle doğru mudur?
Evet, ellerimizi yerleştirelim. Sol parmak daha sıkı. Evet. Evet. Hazır olduğunda ateş edebilirsin. Çek, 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 çek. Güzel. İndirme. Bir daha nişan alalım. Tekrardan. Arpacığı gör. Çok uzun bekleme. Güzel. Şimdi burada yapman gereken indirme. Baş parmağınla basıp e, şarjörü çıkarmanı istiyorum. Şuraya bas. Evet. Şimdi silahı şöyle iki kere hızlı bir şekilde onu düşür.
Burada bir yerden...
Düşür. Evet. Şimdi hızlı bir şekilde atış bittikten sonra üst sürgü geride kalır. Yani diyor ki ben artık bittim diyor. İçim boş diyor.
Ha, burada artık anlıyoruz ki ben mermileri attım gitti.
Evet. Yani diyor ki beni çıkar diyor. Dolu şarjörü al, tak, tekrar atışına devam et diyor.
Burada hocam şeye gerek var mı? Onu bilmediğimden soruyorum tamam.
Hı hı.
Şu anda böyle çıktı.
Tamam.
Ben mermileri bitirdim. Bunu çıkarttım.
Tamam.
Dolu şarjörü yerine taktım.
Tamam.
Hiç sürmeden atmaya devam edebilir miyim?
Hayır, çünkü ağzına vermedik.
Ha.
Yani şu olması lazım. Şu buradayken atış yaparsın.
Anladım.
Ama buradayken atış yapamazsın. Öyle düşün. Şimdi tahliye edelim. Şarjörü attım. Az önceki gibi hedefe atış ve final. İşte bu kadar.
Şimdi başlıyoruz hocam.
Evet, yedi seri atış yani yapacağız.
Seri atmaya.
Şarjör tak. Sert bir şekilde silah çek kur. Nişan al. Evet, hazır olduğunda beş seri atış yap. Hazır. At! Bak. Evet. Şimdi şarjörü tahliye et. Şarjör, şarjör. Evet. Doldur, boşalt. Hedefe doğru bir atış. Güzel. Şarjörümüzü alalım. Evet. Atış heyecanı Poligon Marine'de. Hedeflerimizi asıyoruz. Mesafe on metre. Mandalları yerleştirdik ve atışa başlayalım. Alan güvenli, on atış seri. Başlıyoruz.
Atışım bitti. Şarjörümü tahliye ediyorum. Kontrol. Silah kılıfta. Kontrol edelim. on atış gerçekleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onda on ve grupmanda çok güzel bir atış. Şimdi iki ayrı hedeflere atış yapacağız ve hangimiz daha iyi onu göreceğiz. İnşallah daha iyi olursun.
<laughs> Hocam pek ihtimal vermiyorum ama adil bir yarış olacağı benziyor yani şimdi.
<laughs> ee, estağfurullah. İnşallah. O zaman başlayalım. Kağıtlarımızı asalım.
Başlayalım hocam.
Şöyle başlıyoruz. Ben oraya da ateş ederim. Hani sen <laughs> kazan diye.
Şimdi.
Hazır.
Hazır.
Şarjör tak. Silah kur. Nişan al. Hazır. At! Şarjör çıkar. Kontrol. Alan güvenliği kontrol edelim. İlk benden başlayalım. beş atış yapmıştık. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı atış, özür dilerim. Grupmanımız. Ee, yani altısı da buradan geçti. Yanlış anlaşılmasın. Hani altısı da buradan geçti. Yine de güzel bir atıştı. Benden daha iyi attı.
Şimdi hocam bir tane de burada var bir şeyler.
<laughs> Ha, o arada bazen kaynayabiliyor.
Arada kaynayabiliyor. Bilmiyorum.
<laughs> Güzel atış. <laughs> Efendim.
Şimdi e, bu bizim yapacağımız atış e, V I P koruma.
V I P koruma tekniklerinden sadece e, basit bir örneğini göstereceğim.
Ha. Basit bir örneği.
Evet. Şimdi beraber hani yapacağız.
Beraber mi yapacağız?
Gerçek bir atış hani yapacağız.
Tamamdır hocam.
Şimdi
Burak hocam bugün beni fazla zorladı.
daha bir şey yapmadık. <laughs> Gerçekten. Şimdi sen V I P'sin, X adamsın.
Evet.
Normal standart e, halk arasındasın, dışarıdasın. Normal ilerlemeni istiyorum. Ben seni arkanda korumadım. Normal ilerliyorsun. Ben atışı gördüm, atağı gördüm. Seni oturttum, direkt silahımı çektim. Seni de ben arkama aldım, emniyete aldım. Bam bam burada atış yaptım. Kolun bende olduğu için senin bende, ben ayaktaysam ayaktasın, oturursam oturursun. Şu an ekleminden ben seni kilitledim.
Evet.
Kalktım, ben de birlikte ben seni arkama aldım. Uzaklaşarak bam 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 hani yaparak işim bitti. Veyahut da açık buldum. Ben seni binadan dışarıya doğru tahliye etmek zorundayım. Görevim senin hayatta kalman gibi.
Anladım.
Bunu yapacağız.
Şimdi buradaki hareketimiz neydi? Beni koruy- koruyorsunuz siz hocam.
V I P koruma stillerinden sadece bir e, senaryosu diyelim.
Bir senaryo. Tamamdır.
Evet, evet.
Ben V I P'yim bu arada. Hocam beni koruyor.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Evet, hazır.
Bakalım.
Yürü. Silah!
Silahım boş. Güvenli. Evet. Hedefe gidelim. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Bir karnında, omuz ve alnında. Diğer ikisi de dışarıda. Bir tanesi de üstte.
Hocam gayet başarılı. Yani burada iptal adam zaten.
Ya burada e, nişan atışı olarak değil. Yani genellikle püskürtme atışı, taarruz atışı, ürkütme, korkutma gibi.
Burada çok e, bizim az önce yaptığımız gibi nişan alarak bir dan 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 atmıyoruz.
Çünkü adam hareketli bir adam.
Aynen hareketli bir hedef var.
Ve seni e, güvenliğini alıp ben ölürüm ama senin ölmemen lazım gibi. Ha, iddia etmiyorum, burada üst düzey hocalarım var.
Hı, anladım.
Sadece öğrendiklerimi e, ifade etmeye çalışıyorum.
Eyvallah.
Bu kadar. <laughs>
Hocam çok zevkliydi benim için.
Abi, daha bunun ikincisi var.
Çok keyif aldım.
İkinci seviye, üçüncü seviye.
İkincisi e,
Bir dahakine e, hali hazırda gelmeni istiyorum.
bir dahakine tam teçhizat geliriz inşallah hocam.
Ama biraz terleyeceksin. Şu an e, biraz terledin ama böyle bir... E,
Sonda biraz terledim o V I P'de siz e, savurmaya başladığınızda, bir de seri atışlarda biraz terledim hocam ama bir dahakinde daha da çok terleriz.
yani bu iş ne kadar pratikten ziyade iyi bir hocayla, iyi bir antrenmanla e, hani yaparsak daha sağlıklı olur. Ha, beni yetiştiren çok sağlıklı bir hocam var. Çağdaş Ogun. Buna da hürmetlerimi iletmek istiyorum. Eşi değerli Tanya hocam da e, saygılarımı iletiyorum. Onların emeği bende de çoktur yani. Bunu da ifade etmek istiyorum.
Değerli SavunmaTR takipçileri, programımızın sonuna geldik. Bugün e, Burak hocamızla beraber Poligon Marine'de ateşli silahlarda temel eğitimi aldık. Ben iyi bir eğitim aldığımı düşünüyorum. Eğitmenim iyiydi, gayet iyiydi. Buradan e, Poligon Marine ailesine teşekkür ediyoruz. Bize kapılarını açtılar. E, programımızın inşallah devamı da gelecek. SavunmaTR YouTube kanalını takipte kalın.